Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü sanatçımız, ünlü ses sanatçımız Zerrin Özer'den sevenlerini üzen bir paylaşım geldi. Zerrin Özer kişilik bozukluğu yaşadığını ifade ederek isyanını dile getirdi. Defolup gitmek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda kısa süreli olarak sahneleri bıraktığını duyuran Zerrin Özer, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda kişilik bozukluğu hastalığıyla mücadele ettiğini ifade etti. Sitem dolu bir paylaşımda bulunan Özer, defolup gitmek istiyorum. Beni tanımıyorsunuz, bıktım artık beni yaftalamanızdan, bıktım bazı kuş beyinlerden şeklinde konuştu. Bir süredir gözlerden uzak yaşayan başarılı sanatçı Zerrin Özer, Haziran 2022'de müziği bıraktığını açıkladıktan birkaç ay sonra müziğe geri döndü. Zaman zaman paylaşımlarıyla konuşulan Özer, uzun süredir sakladığı hastalığı açıkladı. Değerli seyircilerimiz, bizler de ünlü sanatçımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.